Kazandığı parayla bankadaki borcunu ödeyecekti. Kerem komiser evini tam bir milyon liraya satmış ve bankadaki borcunu tamamen kapatmıştı. Kerem komiserin artık borcu yoktu ama Kerem komiser ailesini daha kötü günler bekliyordu. Çünkü bu kış gününde soğukta gece vakti gidecek hiçbir yerleri yoktu. Bakalım çadırına zabıtalar gelmişti. İşte şikayet edilen çadır burası.
Hı, ne oluyor? Bu zabıtalar neden geldi?
Beyefendi bir dakika dışarı gelir misiniz lütfen?
Şey, bize mi dediniz?
Bunlar kim babacım, ne istiyorlar bizden?
Evet Kerem Bey, hakkınızda şikayet var, lütfen gelir misiniz?
Buyurun zabıta bey, ne şikayeti, ne oldu?
Kerem Bey, burası kamuya açık bir alan. Buraya çadır kurmanız yasak. Hakkınızda şikayetler var. Hemen bu çadırı terk edin. Çadırınıza el koymak zorundayız.
Evet, aynen öyle.
İyi de zabıta bey, neden yani? Biz buraya çadır kurduk, ailemle burada yaşıyoruz.
Kerem Bey, maalesef çadır kurmak yasak yani, biliyorsunuz burası kamuya açık bir alan. Öyle şey mi olur? O zaman herkes gelsin buraya çadır kursun. Allah Allah.
Haklısınız da zabıta bey, görüyorsunuz dışarıda yağmur yağıyor. Yarına kadar bize mühlet verin. Ailemle birlikte gidecek hiçbir yerimiz yok. Küçük çocuklarımız var. En azından bu geceyi bu çadırda geçirmemize izin verin.
Maalesef şefimiz bize böyle talimat verdi. Çadıra el koyacağız, lütfen dışarıya alalım sizi. Zorluk çıkartmayın.
Evet, zorluk çıkartırsanız zor kullanmak zorunda kalırız.
Ama ama zabıta bey, nereye gideceğiz bu yağmurda lütfen?
Babacım ne oluyor? Çadırımızı da mı el koyuyorlar?
Beyefendi hemen dışarı çıkmazsanız size cezai işlem uygulamak zorunda kalacağım.
Hı, ceza mı? De bize kiraya verir. İşte eski ev burası. Hemen gidip o adamla konuşmam lazım. Evi bize tekrardan kiralamasını isteyeceğim. Her ay ona para veririm. Böylelikle evde kalırım. İşte geldim. İçeride ışık yanıyor. Evdeler galiba. Zili çalayım en
İşte geceleri verdiğim görevleri yapacaksın, gündüz de polislik yapmaya devam edeceksin.
Bilemedim ki şimdi.
İyi o zaman sen bilirsin, ailenle çocuklarınla sokakta yaşamaya devam edersin.
Bir dakika bir dakika. Tamam, teklifinizi kabul ediyorum. Geceleri sizin bana verdiğiniz görevleri yapacağım.
Aferin Kerem, bundan böyle sen benim sağ kolumsun.
Teşekkür ederim Ekrem Bey.
Şimdi adamlarıma söyleyeceğim, sana biraz para versinler. Bu parayla git kendine yeni bir ev al, yeni bir araba al.
Çok teşekkür ederim Ekrem Bey. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Neyse hadi bakalım git. Üstüne başına şöyle bir takım elbise al. Mafya kıyafetleri giyeceksin.
Tamamdır Ekrem Bey, tamamdır. Normalde mafyaya çok karşıyım ama yapmak için başka çarem yok. Ailem için yapacağım bunu.
Aferin Kerem komiser, sen akıllı adamsın. Şimdi şuradan kendine güzel bir silah seç bakalım.
Vay be, şu silahlara bak. Burası bizim eski evimizdi. Resmen mafya evine dönmüş. Etrafta garip garip fotoğraflar var. Şunlara bak. Her yerde silahlar var. Şömine bile yaptırmışsınız.
Ee ben yılların mafyası tabii yaptıracağım.
Vay be Ekrem Bey, gerçekten büyük bir mafyasınız. Şu silahlara bak, hayatımda görmediğim silahlar bunlar benim. Şunlar çok iyiymiş.
Mafya olmanın birinci kuralı silahları iyi seçmektir.
Bu silahlar gerçekten çok pahalı silahlar Ekrem Bey.
Bu silahlarla ne adamlar öldürdük bir bilsen.
Normalde ben bir polisim. Hiç böyle şeyler yapmamam lazım ama ailem için bunu yapacağım.
Neyse neyse şu adama bir takım elbise getirin bakalım gençler.
Emredersin patron, hemen bir mafya kıyafeti getiriyoruz. Şimdi mafya kıyafetimi giyeceğim yani.
Eee tabii sen benim sağ kolumsun. Mafya kıyafetleri giyeceksin.
Peki Ekrem Bey, sağ olun. Al oğlum, kıyafetin burada, giyin bakalım.
Şu mafya kıyafetlerini giy bakalım yakışacak mı? İşte mafya kıyafetin geldi. Giyin bakalım.
Vay be, bugün nerede mi görecektik? Şuna bak, kendime özel mafya kıyafetim oldu. Hemen giyiyorum, bakalım yakışacak mı?
Yakışır yakışır giyin bakalım.
Tamamdır, işte giyindim aynısından. Nasıl olmuşum?
İşte şimdi mafyaya benzedin.
Vay be, şuna bak, resmen takım elbise giyiyorum. Mafya oldum.
Güzel. Şimdi al bakalım şu paraları. Ailene güzel bir ev tut.
Teşekkür ederim. Hı? Ama ama bu çok para. Bu kadar parayı ne yapayım ben?
Çok para mı? Ulan bu benim için çerez parası.
Hı? Çerez parası mı? Bu mu? Bununla çerez fabrikası kurulur be.
Sen artık benim adamımsın. Bunlara alışsan iyi edersin.
Çok teşekkür ederim Ekrem Bey. Bu parayla kendime ev, araba alırım, üstüne para bile kalır.
Ee, bundan sonra böyle. Sen benim dediklerimi yapmaya devam et. Daha çok para kazanırsın.
Teşekkür ederim Ekrem Bey. Şimdi gidiyorum. Aileme güzel bir ev, güzel bir araba alacağım.
Tamamdır. Sonra hemen yanıma gel. Sana ilk görevini vereceğim.
Tamamdır Ekrem Bey, şu paraları alıp gidiyorum ben. Teşekkür ederim. Vay be, inanamıyorum. Şu paralara bak, resmen multimilyoner oldum. Bu paralarla aileme güzel bir ev alacağım. Herkesi sokaktan kurtaracağım. Bekleyin beni canım ailem, geliyorum. Evet canım ailem, hazır mısınız? Sürprizimi birazdan yapacağım size.
Ay ne sürprizi bu Kerem, çok merak ediyoruz ya, ne sürprizi?
Evet baba ya, meraktan çatladık resmen, ne var burada?
Evet, hazırsanız arkanızı dönebilirsiniz.
Ha, arkamızda mı?
Evet, arkanızı dönün bakalım. Sürprizim tam arkanızda.
Ha, bu ne böyle Kerem, inanmıyorum.
İnansanız iyi edersiniz çünkü burası bizim evimiz.
Nasıl yani babacım, bu yazı bizim evimiz mi?
Evet canım ailem, işte burası bizim evimiz. Yeni satın aldım. Ayrıca şuradaki de bizim arabamız. O da yeni, sıfır kilometre.
İyi de babacım bizim hiç payımız yoktu, sen bunları nasıl yaydın?
Nasıl aldığımı boş verin canım ailem. Aldım işte. Burası bizim evimiz. Artık sokaklarda kalmak zorunda değiliz.
Vay be, şuraya bak, resmen kocaman bir villamız oydu. Evet, eskisinden bile daha güzel bu ev.
Harbiden ha, arabamız da son model. Son model tabi. Size söz vermiştim ve sözümü tuttum.
Kerem bu kadar parayı nereden buldun sen aşkım, nereden?
Siz orasını merak etmeyin. Yeni bir işe girdim ve böyle para kazandım işte.
Ne işine giydin babacım böyle?
Evet Kerem, ne işi bu?
Siz orasını boş verin, orasını dert etmeyin. Hadi girin içeri. Geceleri çalışacağım artık. Siz yeni evimizin tadını çıkartın. Hadi bakalım, benim gitmem gerek. Allah Allah, babam bu kadar para kazanacak ne işe girdi böyle?
Umayım babam kötü işler yapmıyordu.
Neyse çocuklar, boş verin siz bunları. Gelin hadi evimize girelim.
Vay be anneciğim, benim odam bile var, çok güzelmiş. Vay canına, kocaman televizyonu bile var bu evin.
Ay mutfağı da çok güzelmiş, bayıldım.
Söz verdiğim gibi ailemi sokaktan kurtardım. Şimdi Ekrem Bey'in yanına gideceğim. Bana ilk görevimi verecek. Bakalım ne görevi verecek. Ekrem Bey, ben geldim Ekrem Bey. Söz verdiğim gibi geri döndüm.
Gel gel Kerem, sana ilk görevini vereceğim. Tam zamanında geldin.
Buyurun Ekrem Bey, emirlerinize açığım efendim.
En büyük düşmanlarımdan biri şehre gelmiş. Onu öldürmeni istiyorum. Şuradan kendine güzel bir silah seç. Sonra da sana resmini gösterdiğim kişiyi öldür.
Hı, öldürmek mi? Nasıl yani? Adam mı öldüreceğim?
Evet Kerem, emrediyorum, öldür o adamı.
Ama, ama ben...
Ne o, yoksa anlaşmamızı hiçe mi sayacaksın?
Tamam tamam, öldüreceğim. Verdiğiniz görevi yapacağım. Kendime bir silah seçeyim şuradan. Şu silah güzel gibi görünüyor. Şu silahı alabilirim, evet. Bu silahla işimi hallederim. Güzel bir silahmış.
Evet, güzel seçim. Şimdi git ve benim düşmanımı öldür.
Tamamdır Ekrem Bey, merak etmeyin, öldüreceğim.
Gerekli bilgileri sana yolda iletecekler. Hadi bakalım, yolun açık olsun.
Sağ olun Ekrem Bey, sağ olun, gidiyorum. Of ya, ne yapacağım şimdi? Ekrem Bey'in görevlerini yerine getireceğim dedim. Ama bana birini öldürmemi söyledi. Ben bir polisim, nasıl böyle bir suç işlerim? O adamı bulup öldürmem lazım. İşte Ekrem Bey'in verdiği adres burası. Hı? İşte oradalar, gördüm onları. Ekrem Bey'in söylediği kişiler bunlar olmalı. Şöyle gizlice şuraya çıkalım. Onları öldürmem lazım. Ekrem Bey'e bir söz verdim. Bu görevi yerine getirmem lazım. Kendimi göstermeden hemen şöyle uzaktan işlerini bitireyim. Evet, oradalar. Ne yapıyor bunlar böyle? Vay be, şuraya bak, her yerde paralar, silahlar, arabalar var. Onların işlerini bitirmem lazım. Şuna bak, bir hırsız bile var orada. Şuna bak, bir kadın ve işte Ekrem Bey'in söylediği mafya lideri. Onların işlerini bitirmek zorundayım. Hiç hayatımda insan öldürmedim ama bugün yapacağım. Ailem için bunu yapmak zorundayım. Kendimi göstermeden şöyle gizlice ateş etsem herhalde bir şey olmaz. Allah'ım sen beni affet. Hayatımda ilk kez adam öldüreceğim. Ailem için bunu yapacağım. Al bakalım, al al al. İşte öldürdüm onu, öldürdüm. Şunu da öldüreyim, şunu da çabuk, sen de öl, sen de öl. Kaçmam lazım. Birazdan polisler burada olur. Hemen kaçmam lazım. Yakalanırsam çok kötü olur. Görev tamam. Hemen gidip Ekrem Bey'e bu haberi vermem lazım. İşlem tamam. Söylediği kişileri öldürdüm. Çok kötü biri oldum. Ne yaptım ben, ne yaptım? Resmen bir mafya oldum.
Nerede kaldı bu Kerem? Nerede kaldı? Umarım görevimi başarıyla yerine getirmiştir.
Tamamdır, sağ salim gelebildim. Merhabalar Ekrem Bey, geldim. Verdiğiniz görevi başarıyla tamamladım efendim.
Aferin aferin, vurdun mu onları?
Evet efendim, üçünün de işini bitirdim.
Aferin Kerem, sen sandığımdan da yetenekli çıktın.
Tabii ki efendim, söz verdiğim gibi verdiğiniz tüm görevleri yerine getireceğim.
Aferin Kerem, ilk görevin buydu. Yarın da banka soyacağız.
Ne, bankamı soyacağız?
Evet, hazırlıkları yapmaya başlayın. Kendinize bir maske alın. Kimse yüzünüzü görmemeli.
Ama efendim.
Aması maması yok. Verdiğim tüm görevleri yapmak zorundasın.
Peki efendim, haklısınız.
Yarın büyük gün. Herkes ölecek. Bankadaki herkesi öldüreceğiz ve paraları alıp gideceğiz.
Ee, peki efendim, peki.
Şimdi git dinlen. Yarın büyük gün. <laughs> Seninle daha çok işler yapacağız Kerem. Fakir ve ailesi büyük bir mafya olmuşlardı. O kadar büyük ve